Sayın İl Başkanımızın şahsında şekillenen bu danışma meclisi toplantısına hepinizin katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Başta sayın milletvekillerim, eski yeni milletvekillerim buradalar. Ben Kars politikasına uzak bir adam değilim. Ben son 30 yılımda Kars politikasının içerisinde hep var oldum. Mütemadiyen Kars politikasında mesela Kafkas Üniversitesi'nin gelişinde, havaalanının buraya gelmesinde ve havaalanının buraya gelmesinde hep Kars heyetler içerisinde görev aldım. Eski milletvekilleri çok iyi bilirler ve eski teşkilat mensupları çok iyi bilirler. Hatta Sarıkamış kayak tesislerinin getirilmesinde bütün siyasi parti başkanlarını, bütün kanaat önderlerini, sivil toplum örgütlerini bir araya getirerek o zaman Ankara'ya götürdük. Ankara'da bizim arkadaşlarımız çok iyi biliyor ki hem Cumhurbaşkanı hem Başbakanla görüştürdükten sonra 20 bakanla ayrıca o heyeti görüştürdüm. Turizm Bakanı'nın vasıtasıyla bu Sarıkamış kayak tesislerini getirmiş olduk. Sizler çok iyi bilmektesiniz ki bu hakikaten o tarihlerde bu Kars'a çok büyük hizmetler geldi. O sebeple ben 12 senede Anavatan Partisi ilçe başkanlığı yaptım. 2004 seçimlerinde, yerel seçimlerde Sarıkamış Belediye Başkan adayı oldum. Bu sayın mevcut adayımızın da içinde bulunduğu adaylar grubunda onunla 8 aday vardı. Biz ikimiz baş başa kaldık. Kendileri çok iyi biliyor. O zaman Genel Merkez ve Sayın Milletvekillerini Genel Merkez ve Sayın Milletvekilleri onu o zaman işaret buyurdular. Biz de o tarihte Sayın Başkanımızı çalıştırdık, kazandırdık. Şimdi ben Mehmet Cengiz olarak huzurunuzdayım. Bu 30 Mart seçimlerine aday aday oldum. Sarıkamış Belediye Başkan adayı adayı oldum. Bu vesileyle Kendimde Sarıkamış'a hizmet etmek adına turizm, şehit şüheda hadiselerinden alarak Sarıkamış'ın ileriye gitmesinde ve birçok sosyal faaliyette Sarıkamış ev sahibi olan bir ilçe olduğundan dolayı ben o enerjiyi kendimde görüyor, mevcut kadroları var etmek üzere Allah'ın izniyle, sizlerin yardımıyla beni genel merkez ve değerli milletvekillerim tasdik buyururlarsa ben her zaman emirlerindeyim, partinin emrindeyim. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar ve sevgilerimi sunuyorum.